Git şuraya dikilecek zaten. Alın şu karşı.
Az abi. Ha. Şimdi tamam abi, yeter.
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 Elinizle yaparsanız daha görünür.
Ayağınızla sıkıştırın. Şimdi bugün biz çam dikiyoruz. Ee, Aksaray Denetimli Serbestlikten almış olduğumuz cezamızı yerine getiriyoruz. Çam dikmek çok güzel bir şey. Geleceğimize e, iyi bir şey. Yani çamı burada biz e, çalışmalarından memnunuz. Cezamızın bu şekilde tamamlanması güzel bir şey yani Türkiye'de.
Ağaç dikerek topluma faydalı bir şey, iş yapıyoruz. Denetim serbestlikten aldığımız cezayı bu şekilde topluma faydalı olarak yapıyoruz. Bu cezayı çok iyi değerlendiriyoruz. Bütün topluma faydalı olduğuna inanıyoruz. Cezamızdan memnunuz. Evet, dört yüz tane ağaç dikeceğiz. Cezaevine girmektense burada cezamızı çekmek iyi bir şey. Hem topluma faydalı oluyoruz hem de memnunuz yaptığımız işte.
Mahkemelerce çeşitli suçlardan dolayı yapılan yargılama sonucunda hükümlüler hakkında denetim serbestlik tedbiri olarak beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz sekizinci pardon sekizinci fıkrasının C e, bendi gereğince iki yüzer adet ağaç dikme yükümlülüğü verilmiştir. Ve bu ağaçların bir yıl süreyle bakım ve gözetimlerini yapacaklardır bu yükümlüler. Müdürlüğümüzce Orman İşletme Müdürlüğü ile yapılan görüşmeler sonucunda e, Bozkır ağaçlandırma sahasında bu ağaç dikim işlerini gerçekleştiriyoruz. İnfazlarına iki bin on iki bahar döneminde başladık.
Ancak e, tamamlama ve ot alma ve bakım gözetim işlerini bugün yirmi sekiz on bir iki bin on iki tarihinde bu işleri yerine getiriyoruz. Bu şekilde topluma faydalı olarak suçlarını infaz etmektedirler.
Aksaray Orman İşletme Şefliği olarak denetim ve serbestlik yasasından, yasasının vermiş olduğu cezalardan memnunuz. Çünkü hükümlülerin hem fidan dikmesi hem de ormanda güzel bir fidan yetişmesi teşvik oluyor. Yani daha geliştirmesi daha güzel olur. olur.